Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Evet, ilk haberimiz resimden de anlayabileceğiniz üzere nihayet arkadaşlar Cayo Perico için Panter heykeli oyuna eklendi. Cayo Perico karşısında bir sonraki yapışınıza özel garanti olarak bu panter heykeli hedefi gelecek arkadaşlar. Yani bir kere mahsus olmak üzere garanti olarak bu ödülle birlikte Cayo Perico'yu yapmanız mümkün olacak. Dolayısıyla eğer kosatkanız varsa mutlaka bu hafta bu heist serisini yapmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki haberim ise bu hafta Night Club yönetim görevlerinde 3 kat fazla ödül bulunuyor. Eğer bir Night Club yani gece kulübünüz varsa içerisinde bulunan görevleri yaparak bu 3 kat ödülden faydalanabilirsiniz. Ve bu haftaki ücretsiz itemimiz arkadaşlar resimde gördüğünüz tişörtler. Sadece oyuna girerek bu tişörtleri bu hafta açmanız mümkün arkadaşlar. Dediğim gibi sadece oyuna girmeniz bu hafta yeterli. Bir sonraki haberimiz ise bu hafta Client Jobs'larda 2 kat fazla ödül bulunuyor. Bu görev serisine eğer bir Terrorbyte tırınız varsa onun içinde bulunan bilgisayar ekranından ulaşabilirsiniz. 2 kat ödül bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu görevleri yapmayı tercih edebilirsiniz. Bir sonraki haberimiz ise yine geçtiğimiz haftalarda da söylemiştik arkadaşlar. Ay boyunca devam eden Motor Wars'larda 3 kat fazla ödül bulunuyor. Yavaştan bitiyor arkadaşlar Motor Wars'taki bu 3 kat ödül. Aşağıdaki yazıda da yazdığı üzere 2 Haziran son tarih, 2 Haziran'a kadar bu görev serisini 3 kat ödülle oynamanız mümkün. Bir sonraki haberim ise resimde gördüğünüz HVI Menacer adındaki aracın üzerindeki desen eğer 100 level üzeriyseniz ve bu hafta oyuna giriş yaparsanız ücretsiz bir şekilde açılacaktır. Daha sonrasında bu ödülünüzü 31 Mayıs'tan sonra 72 saat içinde ücretsiz bir şekilde Rockstar sizin için açacaktır. Ve geldik bu hafta Kazino'da bulunan podyumdaki aracımıza. Bu haftaki aracımızın adı Canis Free Crawler. Aracı lüks bir kategoriye koyamayız muhtemelen arkadaşlar. Aracın yan tarafında da adeta kamyon arkası yazısı gibi canısı yazıyor. Tabi Canis marka, o yüzden öyle yazıyor ama açıkçası şahsi düşüncem aracın heybeti ve güzel duruşu beni etkiledi. Tabi kişiden kişiye bu değişir. Ama yerinizde olsam mutlaka bu hafta kazinoya gidip çarkı çevirerek bu aracın sahibi olmak için çabalardım arkadaşlar. Dolayısıyla mutlaka her gün kazinodaki çarka giderek şansınızı deneyebilirsiniz. Ve geldik indirimler köşemize arkadaşlar. Bu haftaki bütün araçlarımızda %40'lık indirimler bulunuyor. Hızlıca sizin için şöyle göstereyim. Dinka Jester Classic adındaki aracımız indirimde, gördüğünüz üzere fiyatı da şu an ekrana yansıyor. Yine aynı şekilde Ocelot Fariah adındaki aracımız da aynı şekilde indirime girmiş. Bir sonraki aracımız Vapid Festival Bus. Eğlence amaçlı bir araç, %40'lık aynı şekilde indirime girmiş. Uçan balon olan Blimp adındaki aracımız yine aynı şekilde bu da indirimde. Fister Neon adındaki aracımız da aynı şekilde ekranda yansıyan fiyatıyla ulaşabilirsiniz bu hafta. Ocelot Lynx adındaki aracımız da yine aynı şekilde ekrandaki fiyatıyla ulaşabilirsiniz. Az önce haberinde bahsettiğimiz üzerinde ücretsiz desen verilecek olan araç olan HVI Menacer adındaki araç da bu hafta yine indirime girmiş. Bir sonraki indirimli aracımız Overflod Entity XF.
Değişik bir araç gerçekten. Süper lüks kategorisine girebilecek bir araç. Bunu da yine aynı şekilde ekranda şu an fiyatını görmektesiniz. Ve son olarak da HVI Brickade adındaki araç. Yine bunun da arkadaşlar ekranda fiyatını görmektesiniz. Bu haftaki indirimlerimiz bu şekildeydi. Eğer aralarından almak istedikleriniz varsa neredeyse yarı yarıya bir indirim görmüş, %40. Dilerseniz satın almayı tercih edebilirsiniz. Ve böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video sizin işinize yaramıştır arkadaşlar. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.